Günaydın. Bugün günlerden on bir. Aynen, bugün günlerden on bir Aralık Pazartesi. Ben sekiz buçuk dersine yetişmeye çalışıyorum şu an. Haftaya salı sınavım var. on dokuz Aralık'ta yani. O zamana kadar belki bir video çekerim ya da bu üç günlük bir vlog olur. Tam olarak içeriğini bilmiyorum. Ama şimdiden iyi seyirler.
Her şeyi yaptı, bir şey yok. Yani sen bunu buraya götüremiyorsun, benim orada. Karnı ağrıyan bir hastam var dediğinizde soracağım ilk sorudur size bu. Hastanın karın ağrısı organik mi, fonksiyonel mi? Organikse çok ciddidir, ölebilir. Fonksiyonelse bekler. Ama burada oturuyor muydu bir şey?
Bir tokluk, evet sanki, evet sanki midemin içinde bir taş oturmuş gibi.
Taşı sindiremiyorsunuz.
Evet, aynen.
Oradan kopya çekiyor. O değil. Alıyor. Etiyopatogenezde yer alan hangi ilaçları kullanıyor? İkisi de kalsitile soracaksınız, en dandik ilaç. Nonsteroid'de soracak. yüz tane Dicle bana dispepsiyle geldi. yüz Dicle'nin dispepsisi için H P'si pozitif eradike yüz. Yaklaşık şu grubun tamamı. Kaç Dicle düzeliyor? dört. yüz Dicle. dörtte anti, e, H P tedavisi verdim. on tanesi bıraktı. Bu ila, günde on üç ilaç içmesi gerekiyor. İç. Bulantı, ishal şu. Kanserli bir çocuk, Cazım, çok tatlış. Ölmeden önce yaptığı eskizlerini ailesi diğer kanserli çocuklara destek için e, satışa çıkartmıştı. Ben de onlardan birkaç tane aldım. Çok değerli durumlarda hediye ediyorum. Tebrik ediyorum. Evet, ilk on. Boş bir günümü ayarlıyorsunuz. Cep telefonumu vereceğim. İsteyenlere fizik muayene anlatacağım. Tamam mı? Teşekkür ederim.
Şimdi farmakoloji dersine gidiyoruz. Ee, emetik, antiemetik ilaçlar var. Öğle Yemeği yedik, kahve içtik, şimdi derse geldik tekrardan.
Bana içirtme.
Evet, çünkü sen sabah içmişsin. Şimdi de gastroenteritler dersi var. Öğleden sonra iki ders var. Son iki derste de yoklama alınırsa kalacağız, alınmazsa kalmayacağız galiba. AirDrop'la slaytları atmaya çalışıyoruz şu an. Ama çok fazla olduğu için gelmiyor.
Aa, geldi.
Ah. Kabul et.
Teşekkürler.
Zaten pandemiyi artık terminolojik olarak bilmektesinizdir. E, tüm dünyayı etkileyebilecek kadar bir enfeksiyon. Bunlardan en önemlisi bin dokuz yüz doksan, en sonuncu ve önemlisi bin dokuz yüz doksan ikide Bangladeş'te görülen O yüz otuz
Çok çekemedim çünkü şarjım bitti okuldan sonra. Sonrasında market alışverişi yaptım. Şimdi de yemek yapıyorum kendime. Şöyle burada bir saniye. Pisliğin kusuruna bakmayın. Burada makarnamız var. Burada tavuğumuz var. Ee, içeride salata yaptım. Tavuklu salatalı makarna yapıyorum. Selam. Ben en son ne konuştum size hatırlamıyorum. Sanki vlog çekmeyeli uzun zaman oldu. Nasıl çekeceğimi unutmuşum biraz. Şimdi ben ders çalışıyorum. Yaklaşık aynen bir saattir falan ders çalışıyorum. Şöyle, şöyle göstereyim. Ee, size konuşuyordum. Şöyle yemek yapıyordum zaten en son. Yemeğimi yedim. Biraz dinlendim. Sonra derse başladım zaten. Şu an e, apandist falan onları görüyorum. E, karın ağrısının sebeplerine yani ona bakıyorum. Öyle. İşte şimdi ders çalışacağım. Bugün ders çalışmak planım yani genel olarak. Arkadaşlar Kitapisler sitesinde egem beş kodunu kullanarak yüzde beşlik bir indirim sağlayabiliyorsunuz. Hem de tüm sepetinizde. Bakın şu şekilde burada bir iki yüz liralık indirim oldu. Bence bu indirimi kaçırmayın. Kodu da zaten ekrana yazdım. Günaydın. Bugün on iki Aralık oldu. Ben yine derse geç kaldım dünkü gibi. Hani yedi hatta altı buçuk alarm kurmuştum ben. Hatta biraz kalkıp önceden e, video editi yapayım falan diyordum. Hiçbirini yapamadım. yedi kırk beşte kalktım. Ve ne giyeceğimi asla karar veremediğim için şu an <laughs> geç kalıyorum. Ee, geç kalmak değil yani beş dakika falan geç kalıyorum. Çok değil yine de. Kahvaltı yapamadım. Dün kahvaltılık şeyler de almıştım kendime. O kaldı. Yine dışarıdan poğaça yemek zorundayım. Kahve yapacaktım, onu yapamadım. Ve hiç kıyafetim yoktu bu sabah yani. Bir tane bile kıyafet bulamadım giyecek. Çok sinir bozucu.
Farmakoloji dersi var şimdi.
Şimdi alternatif siz oradaki tedavi görebiliyorsunuz. Ezberlemek gerekir noktada. Söylediğimde diyorum. Sönmeden sınırlarını bitirmek unutmuyorum. Ee, çok fazla böyle şeyin nerede söylediğini yerleşmiş, Her biraz böyle etki gösterirse.
Yerleşmiş, birlikte yerleşmiş. Kahve aldım. Bir de çikolata aldım. Midemdeki yemek yeme isteği asla durmuyor. Öğlen kahve içmemişim, o yüzden canım kahve çekti. Bir de ders yorucuydu. Bir de gelirken kahve elime döküldü. Çok kalabalıktı orası. Biri çarptı, o yüzden döküldü ama bir şey olmadı. Ben şeyden, okuldan geldim. Video çekip onu editledim. Sonra zaten akşam yemeği oldu falan. Akşam yemeği yedim. Sonra geldim. Hiçbir şey yapmak istemiyorum ve dediğim gibi bugün asla karnım durmuyor. Yani midem sürekli bir şeyler yemek istiyor. O yüzden bir şeyler yiyip durdum. Yemekten sonra çikolata yedim. Sonra kuru yemiş yedim. Ve hala hani yesem bir şeyler yerim. Ama midem rahatsız. Niye böyle bir şey oldu anlamadım hiç. Neyse işte yattım. Hiçbir şey yapasım yoktu. Ve sınavım var, yani ders çalışmam lazım. O yüzden saat şu an ben göstereyim. yirmi iki elli. Ee, şey yatma vaktim yaklaştığı için bir şeyler yapasım geldi. Kalktım, bir masanın başına oturdum. Kendime papatya çayı yaptım. Bir süre ders çalıştıktan sonra uyumama yardımcı olur hem de. Burada öz şefkat pratiklerini uygula. Tamam, şimdi çayımızı yaptık. Ders çalışmaya başlayacağız. Bugünkü derslerde anladım yani çoğunu dinledim. Sadece bir tanesinde uyudum. Onun dışında dinledim. Ee, ama ezberlemedim sonuçta. Sadece dinlemiş oldum. Onlarla ilgili birkaç not çıkarırım belki. Ya, bugünkü derslere bakacağım. Yani ekstra bir şey yapmayı düşünmüyorum açıkçası.
Günaydın. Bugün on üç Aralık Çarşamba. Ee, ben dokuz buçuk dersine gidiyorum. dokuz yirmi beş dersine gidiyorum. Ama ona da geç kaldım. Yani ilk derste geç kaldığım için kahvaltı falan yapayım dediğim dedim odada. Onu falan yaparken ikinci derste de geç kaldım şu an. Yani bir üç beş dakika falan oldu ama.
E, ganglion hücrelerin olmadığını bilmemiz gerekiyor. Kısaca tabii buna var ve bunlar bizim bir parçamız. Hatta sindirim sisteminin bir parçası. Çünkü immün sisteminin de bir parçası. Bunların doğru ve düzgün olmaları, çok fazla antibiyoterapilerle değişmemiş olmaları ya da farklı e, ana, e, neyse.
Maksimum.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla uyumuşum.
Bayağı yanlış.
<laughs> Bir saat.
Fotoğrafını gösterebilir miyim?
Hayır, fotoğrafımızı gösteremeyiz. Çok korkunç bir fotoğraf çekmiş beni.
Yok, gayet güzeldi yani.
İlk derse geç kaldım zaten. İkinci derse de biraz geç kaldım. Üçüncü derste uyudum ben. Ne kadar iyi bir öğrenciyim şu an. Dersimiz şu an e, an, antidiyarik ilaçlar, yani ishal yapmaya karşıt. <laughs> Ne güzel bir çeviri. Yeni uyandım arkadaşlar.
İshali önleyici ilaç diye.
Aynen, ishal önleyici ilaçlar.
Bu değil mi ya? Aynen.
Aynen. Ben böyle olmasını daha çok seviyorum slaytların.
Bence böyle olması güzel değil.
Hepsi aynı yerde gibi geliyor. Daha birleşik geliyor.
Ya daha kısa geliyor. Sanki erken bitecekmiş imajı, imajı veriyor ama bitmiyor. Ve şu çok renksiz.
Bu, evet, bir tık renk.
Hiçbir
Antidiyarik ilaçlardan ve yine iki yaş altı çocuklarda şu anda e, elimizde yüzde bir oranında tentürler alkollü karışımda. O da böyle bir karışımda hazırlanır.
E, iki buçukta İngilizce sınavımız var. O yüzden onu bekliyoruz. Şimdi odaya geldim. Ne yapacağım? Video editleyeceğim. Sonra görüşmelerim var. Koçluk görüşmeleri, onları yapacağım. Sonra da akşam dışarı çıkarız herhalde. Bir kahve içeriz. Hmm, başka yapmam gereken bir şey. Ders çalışmam gerekiyor bir de tabii ki. Onu da şimdi halledebilirsem yemekle sekizde çıkarız. Şu an saat dört. Ee, bir saat, iki saat, iki saat ya da bir saat falan çalışırım diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi dışarı çıktık. Hava biraz soğumuş. O yüzden daha kalın bir şeyler giydim. Şimdi gidiyorum. Kızlar yemekhaneden sonra direkt geçti. Ben bugün yemek almamıştım. Yemek güzel değildi pek. Ee, onlar geçti. Ben hazırlanamadım o yüzden. Şimdi ben bir kargomu alacağım. Sonra yanlarına gideceğim.
Askerliğe